Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Instagram'da çok beğeni ve kaydet alan bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Yapım aşaması da çok sorulan bir modeldi arkadaşlar. Bugün sizlerle onu paylaşmak istedim. İplerimin markası Altın Başak arkadaşlar. Şimdi renk numaralarını da söyleyeceğim sizlere. Yazmamda böyle fuşya düz renk bir yazma kullanacağım. Öncelikle yazmanın kendi renginden olan ipin numarasını söyleyeyim isterseniz arkadaşlar. 89 numara mürdüm ya da fuşya rengi ipimin renk numarası. Su yeşili ipimin renk numarası 132 arkadaşlar. Şöyle lila renk bir ipim var. Bunun da renk numarası 35. Ve sarı renkteki ipim, hemen onu da söyleyelim, 397 numara arkadaşlar. Evet, iplerimin numaraları bu şekilde. Modelimizin yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni İğne Oyası 61 yazarak Instagram'da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğenip paylaşarak destek olursanız çok sevinirim. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, zürafamı yazmanın kendi rengiyle geçtim öncesinde. Şimdi yine aynı renkle devam edeceğim. Hemen başlayalım. İpimizi zürafamıza sabitleyelim. Şöyle sabitledim. Boş olarak arkadaşlar öncelikle şöyle birkaç tane zürafa ilerleteceğim. Sayısını saymadan şöyle, evet, 3 tane zürafa yaptım. Şimdi arkadaşlar bir tane zürafa atlayarak karşı zürafaya geçiyorum ve şöyle bir yuva yapıyorum. Bakın şöyle bir yuva yaptım. Buradan tekrar geri dönüyorum. İpimi sola doğru aldım. Baş kısmı arkadaşlar. Şimdi öncelikle buraya bir tane pırpır yapacağım. Şöyle bir boyutta. Bu pırpırımın içerisinden tekrar yukarı çıkıyorum. Ve hemen ucuna küçük bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Küçük boyutta olacak. Şöyle bu boyut yeterlidir bizim için. Yine aynı yuvanın içerisine iğnemi indirerek ipimi bağlıyorum ve biraz yüksek bırakıyorum arkadaşlar.
Bakın şöyle biraz yüksek bıraktım. Buradan tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve aynı şekilde pırpır yapıyorum. Yine aşağıya iniyorum. Bu işlemi 4 kez tekrarlayacağım arkadaşlar. 4 kat olacak. Yani şu pırpırlarım 4 tane olacak uç kısımda. Şimdi üçüncüyü yapacağım. Tekrar yukarıya çıktım. Ve ucuna aynı şekilde pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde yine aşağıya iniyorum. Evet, yine biraz daha uzun bıraktım. Ve son olarak arkadaşlar yukarıya çıkarttım ipimi. Ucuna pırpırımı yapıyorum. Ve tekrar yuvama ipimi bağlıyorum. Şimdi bakın burada biraz daha boşluğumuz var. Hemen oraya da yine sinek kanadı yapacağım. Küçük bir sinek kanadı olacak. Şöyle bir tane pırpırımı yaptım. Yukarıya çıkıyorum. Ve tekrar biraz uzun bırakarak aşağı iniyorum arkadaşlar. Bakın bir tık uzun bırakıyorum bu kısmı ve aşağıya iniyorum. Şimdi zürafama ipimi bağlıyorum. Aşağıya indiğim zürafayı da sayarak arkadaşlar 10 tane zürafa ilerleteceğim. Şöyle 3. Arkadaşlar ben modeli yani iğne oyasını soldan sağa doğru gidiyorum. Instagram'da bir takipçim yazmış. Hani ben yanlış mı yapıyorum, sağdan sola gidiyorum diye. Kesinlikle ben bu şekilde alıştığım için bu şekilde gidiyorum. Benim çoğu tanıdıklarım da soldan sağa giderler. Pardon, sağdan sola gidiyorlar. Ama ben bu şekilde alıştığım için soldan sağa doğru iğne oyasını gidiyorum ama diğer türlü de yanlış değil. Bu türlü de yanlış değil arkadaşlar. Kendi eliniz nasıl alıştıysa o şekilde gidebilirsiniz tabii ki. Ama ben hani bu şekilde öğretiyorum. Öğrenenler benden soldan sağa doğru öğrenecekler. Şöyle 7 tane zürafam oldu.
8, 9 ve 10. zürafamı da yaptım. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane zürafam oldu arkadaşlar. Tekrar bir tane zürafa atlıyorum ve ipimi aynı şekilde karşıya bağladım ve yine aynı işlemi yapacağım. İpimi başa aldım. Pırpırımı yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. İpim arkadaşlar bakın hiçbir şekilde dönme olmadı. Gördüğünüz gibi ütü de yok şu an bu modelde. Yani yaptığım bu motifte ütü yok. Çünkü ipimi başlamadan önce gerdirdim. İncelterek gerdirdim arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınızda modellerinizde, pırpırlarınızda dönme olmaz. Tekrar hatırlatmış olayım. Şöyle yukarı aşağıya indim ve tekrar indiğim kısımdan yukarıya çıkıyorum ve ucuna pırpır yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu kısmı kamera arkasında tamamlayacağım. Ya aynı işlemi 10'ar tane zürafa aralıklarla devam ettireceğim. Ve modelimin diğer aşamasıyla tekrar geleceğim. Ben hemen tamamladım. Bakın bu şekilde 3 tane çiçek yeri olacak şekilde ayarladım. Ve şimdi su yeşili rengimi de kamera arkasında iğnemi taktım arkadaşlar. Hemen şöyle görüntümüzü netleştirelim. Şuraya yaptığım sinek kanadının uç kısmına ipimi bağlıyorum. Evet, şöyle sabitledim. Şimdi bu kısımda 4 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Şu uzunluk yeterlidir. Şöyle 2, evet 4 tane pırpırımı yaptım. Hemen ipimi şöyle bakın birinci yaptığım pırpıra alıyorum. Arasından ip gezdirerek başa aldım. Ve bu kısma 3 tane pırpır yapacağım.
Pardon arkadaşlar, pırpır dedim değil mi? Zürafa yapacağım. Bakın şöyle 3 tane zürafa yaptım. Tekrar ipimi başa alıyorum. Ve şimdi 2 tane zürafa yapacağım. Bakın yavaş gösteriyorum arkadaşlar. Yeni öğrenenler daha rahat görüp yapabilsinler diye. Bakın 2 tane zürafamı yaptım ve ipimi yine başa alıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum ve son olarak şöyle bir tane yaptığım zürafamın içerisinden uç kısmına bağlayarak kesiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir modelim oldu. Dilerseniz bir tane daha yapalım. Hem de ipimi nasıl inceltip gerdirdiğimi de göstermiş olayım sizlere. Lila rengini kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, kesmeden önce bu şekilde çekiyorum ve inceltiyorum arkadaşlar ipimi. Böyle yaparsanız pırpırlarınızda dönme olmaz. Ben her oyadan önce, yani her modelden önce bu şekilde yapıyorum. Bakın hemen şöyle aynı şekilde bağlıyorum. Pırpırların dönmediğini de göreceksiniz. Şöyle iki tane bağladım. Biraz daha kısa tutalım ip mesafesini. Şimdi yine 4 tane pırpırımı yapacağım. Ve sıkarken arkadaşlar bakın şöyle düzeltiyorum ve sıkarken mutlaka düğümün dibinden tutarak sıkacağız. Gevşeme yapmasın diye, daha sağlam olması için. Şöyle bakın ikinci pırpırımı yaptım. Hemen yanına üçüncü pırpırımı yapıyorum. Ve son olarak dördüncü pırpırımı yaptım. Bakın pırpırlarımda dönme olmadı. Ve ipimi tekrar başa aldım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde ben devam ettireceğim. Buradaki gibi bu rengi de ekleyeceğim. Sarı rengi modelimin bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimi tamamladım. Videomuzun da sonuna geldik. Şöyle arkadaşlar Rengarenk, çok güzel duran bir model ve gerçekten Instagram'da çok kaydet alan ve yapımı sorulan bir modelde. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Fiyat konusuna gelecek olursak her şeyi size ait bir şekilde 70 TL'den yapabilirsiniz. Tabii kullandığınız malzemeleri de bağlı arkadaşlar. Yazmanıza ipleriniz kaliteli olması lazım. Hani reyhan yazma kullanırsanız 70 TL'den bu modeli yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.